Arkadaşlar devam ediyoruz. Subway Surf nasıl oynanır. Arkadaşlar birinci kural, altınlardan gideceksin. Böyle tırmanmalı yerlerden gideceksin. Oralardan gidersen fake uğrayabilirsin. Sonra burada at, burada o keçileri atlamayın. Bir anda tren gelebilir. Ve o dibe kadar gitmeyin. Sıkıntılı. Pro oyuncu değilseniz altınları almak için riske girmeyin. Ve burada o tarafa değil bu tarafa atlayın ve kafa kafa çarpma riskiniz daha az olsun. Hop hop. Böyle hop hop diye küçük şeyler yaparsanız o iyi olur. O şeyi almak için riske girebilirsiniz. Çünkü zaten oyunun en başlarındaysanız yapın bu arada. Çünkü yavaş. Ayrıca buradayken yana atlayın, yana atlıyorum demiştim ya. Onu yapmayın. Çünkü bazen bir de birleştirmeye direkt geçebiliyor. Ve kötü oluyor. Oraya geçmeyin. Altına için bu riske değmez. Altında olan kısma gidiyorsanız bütün aldıklarından sonra çekilin. Orada çok beklerseniz ölebilirsiniz. En fazla iki saniye yuvarlanabilirsiniz. O yüzden dördüncü saniyeden başlamayın. Zıplama, zıplamalı yerler yerine böyle yerleri kullanın. Eğer hiç yoksa onlara hiç bulaşmayın. Kalan yerler size yeter. Bu oyunda unutmayın. Altında her şey önemli. Buradan tekrar sağa sola bağlanabildiği için o tarafları atlamak uygun bulunmuyor. O, hop hop diye kelimelerle kendinizi kategorize edebilirsiniz. O tarafa geçmeyin çünkü bir anda atlama riskiniz olabilir. Köşeden gelince orada beklemeyin. Direkt kaçın. Ayakkabı, bu ayakkabıları almayın. Çok fazla az zıplayın, çok fazla zıplamışsa ve ölürsünüz. Ve şimdi öleceğim. Eğer benim gibi oyunun hile yaptığını görürseniz altınlarınızı kullanmayın. Reklam izleyin. Bir de reklam izlem, yani reklam izleyecek vaktiniz yoksa bırakın gitsin. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.